Tır işi aklıma yattı. Aslında çocukluk hayallerimden biriydi. Ne yapacağımızı, ne edeceğimizi hiç bilmiyorduk. Biz sizi videolarda falan izliyorduk. Şu an karşımdasın abi. Benim uygulayacağım taktiği söylüyorum. Patron olan kişi çalışamıyor. Sadece yönetebiliyor. Eşimin adına şirket açıyorum. Ki bunu yapmamın sebebi benim de çalışma iznimin olması.
Aynalara bak, sağda bir şey yok, solda bir şey yok. Biraz ilerle yavaş yavaş. Heh, kendi kendine gitsin yavaş.
Hiçbir şey imkansız değil ya. Yeter ki insan kafaya koysun. Harekete geçsin.
Herkese günaydın arkadaşlar. Mutlu hafta sonları. Bugün burada pazar. Meriç! Sevgili ev arkadaşım Meriç Yıldız. Burası bizim fakirhanemiz. Evimiz 624.
Acelem var, yumurta almam lazım.
Ha, yumurta mı? Onun için de kritik bir gün bugün. Konumuza gelelim. Çok değerli bir abimle ablam ziyarete gelmiş. Ne örün la bu?
Beni köşeye atsana, şu köşeye.
Niye la? Hayırdır? Video çekiyorum yani.
Hayır mı şey mi bilmiyorum.
Ne?
<laughs> Tamam, sen gidebilirsin.
Oradan oraya eve mi bırakılır la? Bu abimle ablamla biz 6 ay önce falan konuştuk. Amerika ile ilgili soruları vardı. Onları cevaplamıştım. Vesile olabildim diye düşünüyorum. Geldiler. Çok da güzel planları var. Konuşacağımız konular çok kritik konular. Yatırım vizesi var. Turist vizesi var. Tırcılık var. Şimdi hepsini konuşacağız. Şimdi onları almaya gidiyorum. Çocuklar sabah sabah ne yapıyorsunuz? Bizim mahalle bro. Bura. Troy Street.
Can merhaba kardeşim.
Günaydın. Merhaba abi, nasılsınız?
İyi sağ ol, sen nasılsın? Sağ olasın.
Merhabalar Can.
Ablacım nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyidir bak.
Nasıl gidiyor?
Çok soğuk abi ya.
Aynen bugün soğuk ya.
Var ya bak, bunu giydim, altıma bu tişört, bunun altında şey.
<laughs>
Bir şey yediniz mi?
Uyuduk. Yo yemedik aslında, biz beraber yiyelim diye seni bekledik.
Tamam. İyi yapmışsınız abi, ben de yemedim.
Aynen.
Gidek bir şey yiyek abi.
Aynen.
Olur.
Oradan da yarda götüreyim sizi.
Güzel bir yarda gidelim ya.
Bakın tırlar var.
Ben tırları falan heyecanlıyım.
Bugün pazar. Bütün tırlar bizim abi. Açarız, gezeriz, yarışırız.
Vallahi. <laughs>
Abi tekrardan hoş geldiniz.
Aynen. Hoş bulduk Cancığım, sağ olasın. Teşekkür ederiz.
Biz ne zaman konuşmuştuk? Bayağı önceden.
4 ay oldu aynen. En kötü 4 ay oldu.
Tırdaydım, ben hatırlıyorum ya, şey bayağı muhabbet etmiştik.
Vallahi aynen.
O zaman şeydi, çok böyle yoğun değildim. Vallahi iyi etmişsiniz, geldiniz, hoş geldiniz. Abla sen de hoş geldin.
Vallahi teşekkür ederiz, sağ olasın kardeşim benim.
Vallahi
Senin de bu misafirperverliğin bizi gerçekten çok şaşırttı.
ben dün mahcup oldum abi şeyden dolayı.
Yok ya, olur mu? Ne demek yani?
Tırı gittik aldık, uzun sürdü, dönemedim.
Sen o kadar işin arasında bize vakit ayırdın.
Abi estağfurullah. Haberler sizde abi. Vallahi ben şaşırdım.
Vallahi
Sen beni aradın. New York'tayım, geliyoruz dedim. Herhalde dedim iş için geldiniz. Ablam da gelmiş, iyi etmişsiniz.
aynen. Şöyle söyleyeyim öncelikle. Biz Kayseri'den geliyoruz. Daha önce senin videolarını falan vesaire izledik. Eşimle falan zaten görüştüğümüzde, konuştuğumuzda şey durumumuz vardı ya, biz başka yere yerleşsek mi acaba, nasıl olur, nasıl eder, ne yaparız, ne ederiz diye. Ben yoğun bir araştırma içerisine girdim. Araştırmamızın %70'indeyiz şu an. Yani normalde biz buraya geldik, artık niyeti koyduk. Birkaç ay sonra tamamen yerleşmek istiyoruz. Nasıl olabilir, nasıl edebilir diye araştırırken birkaç avukatın sayesinde izlediğimiz yollar var. Bunlardan mesela biri Green Card zaten. Biz ona gene başvurduk.
Ama işimizi şansa bırakmayalım. Nasıl tamamen olabilir, nasıl yapabilir diye düşünürken E2 yatırımcı vizesi diye bir olay duyduk.
Evet.
Bu bize uygun olur diye düşündük. Buna göre belli bir bütçe ayırdık. Buraya geldik.
İyi yapmışsınız abi.
Aynen.
Yatırımcı vizesi bana çok soru olarak geliyor. Sana teşekkür ederim.
He?
Bu videoya da çekmemde yardımcı oluyorsunuz.
Yok estağfurullah, ne demek kardeşim.
Ben de tam net bilmiyorum. Niye? İçin içinde değilim yani. Çok güzel bir vize türü. Kim için? Yatırım yapacak insanlar için. Çünkü sadece genç öğrenciler değil.
Yani aynen.
Tanıdığım kişiler de var. Komşularımız var. Hali vakti yerinde.
Ya hayatını aynen.
Yatırım yapmak istiyor. Burada yaşamak istiyor. Amerika'da zaten bu vizeyi vermek istiyor. Yatırımcıyı niye çekmesin ki?
Türkiye'de bizim çok şükür tasımız kaynıyor diyelim yani.
Ne iş yapıyorsunuz abi Türkiye'de?
Ben emlak işi yapıyorum.
Emlak işi.
He, aynen yani biz <laughs> İşin açığı senin videolarını izleyerek baktım.
Nasıl bilmiyormuş gibi sordum. <laughs>
Yani ne tür bir şirket kurayım diye düşündüm. Tır işi aklıma yattı. Aslında çocukluk hayallerimden biriydi. Şöyle söyleyeyim, benim ofisimde bile Amerikan Truck oyunu var.
Allah Allah.
<laughs>
Bugün bir sürprizim olabilir abi. Olursa.
Şimdi sen öyle söyleyince ben heyecanlandım da yani direkt.
<laughs>
Ne yapacağımızı, ne edeceğimizi hiç bilmiyorduk işin açığı. Ben en baştan anlatmaya başlayayım. Belirli bir paranız olması lazım. Pandemi sürecinde olduğu için bizim Türk milleti sabırsızdır. Ben de sabırsız bir adamım. Ya nasıl yaparız, nasıl yaparız, nasıl yaparız derken E2'ye başvuru yapabilmek için önce benim burayı bir görmem lazım. Parayı nasıl yatırabilirim, ne şartlarda olabilir, ne yapabiliriz, risk durumu nedir? Önce biz bunları analiz etmek istedik.
Sonuçta az, az bir para değil abi göre değil mi?
Yaptığın yatırıma göre biz avukatımızla tuttuk. Hatta avukatımız da sağ olsun bizle baya baya bir ilgilendi. Bazı zorlukları çektik. Buraya gelmemiz lazım dedik. Ben evliyim ve 3 çocuk babasıyım. Ailemi düşünmek zorundayım.
Var.
Ya insan ne için yaşıyor abicim? Çocukları için yaşıyor. Hele hele bizim Türk milletindeki olmazsa olmazı çocuklarımızın geleceği. Ben çocuklarımı Türkiye'deyken Harvard'da okutma şansım zor. Ama buradayken olabilir.
Evet.
Yüksek bir ihtimalle olabilir. Buranın imkanlarını kullanıp daha sonra ülkeme çok çok farklı şekilde yardımcı da olabilirim diye düşünüyorum. O halde biz buraya geldik.
Geldi. Siz şimdi şeyle, turist vizesiyle geldiniz değil mi?
Turist vizesiyle geldik. Turist vizesiyle gelmemizin sebebi, ben yaklaşık 6 ay önce başvurdum.
Ne zaman aldınız abi?
Temmuz, Ağustos gibi başvuru yaptım. 160 dolar normalde kişi başı vize ücretini ödedik. 160, 160, 320 dolar. Daha sonra randevuya baktık. Bizim normalde randevumuz tam Mayıs ayındaydı. Yaklaşık beni 9 ay 10 ay atmıştı. Ama bu pandemi dolayısıyla, ya normal şartlarda öyle değil ama konsolosluklar falan vesaire kapalıydı. Daha sonra Ankara zaten sadece göçmen olanlara bakıyor. İstanbul ise göçmen olmayanlar, yani bu turistik olanlara, work and travel olanlara, yatırımcı vizesi olanlara falan vesaire İstanbul bakıyor.
Evet, turist, öğrenci, İstanbul bak.
Biz ilk başta tabii ki bu durum belli olmadığı için biz Ankara'dan başvuru yapmıştık. İstanbul aldılar bizi. Bizim randevu tarihimiz Şubat'ın 1'i sabah 9'daydı.
Bugün kaçı ki 10? Siz alıp gelmişsiniz herhalde abi.
Alıp geldik yani. Biz ondan sonra bir...
Bileti ne zaman aldınız?
1 Şubat'ta aldık vizemizi. 2-3 Şubat hazırlanma, bir gecede valiz yaptık biz. Vize tarihini aldıktan sonra zaten bir heyecan basıyor insana. Hemen orada olmak istiyorsun. Açıkçası ben bu kadar hızlı beklemiyordum. Öne almamızın sebebi de biraz hızlı hareket edelim. Çünkü dolar kurunda da çok farklı inişler çıkışlar olduğu için
Evet, oynuyor abi.
Ya ben başvuru yaptığımda 8'lerdeydi.
ülkemizde.
Onlara ona göre plan yapıyorduk. Şu an 13.30'larda.
Değil mi?
Dediğin gibi oynuyor, çok oynuyor.
Kur çok fark etti.
Şuna inanıyorum. Yapayım mı, yapmayayım mı, Edeyim mi etmeyeyim mi diye düşünmeyin. Eğer kafaya koyduysanız harekete geçin.
Değil mi?
Harekete geçersen yani en fazla ne olur ki? İlk bu fikri ben düşündüm. Eşim Allah razı olsun ondan. Yani o aynen öyle.
Abla seni de desteklemen iyi olmuş yani. Ben çok kişi tanıyorum.
Şimdi eşi yüzünden gelemeyenler, yapamayanlar, edemeyenler var.
Bir tane abimiz var.
Evet.
Geldi. O hikayesi çok değişik. Sınırdan gelmiş. Eşi şeyde öğreniyor. 3 ay sonra öğreniyor. Öldü zannediyorlar.
Aa, o derece.
Aa.
Sınırdan geliyor. İstanbul'a gidiyorum diye çıkıyor geliyor. Hatta bizde çalışıyor.
He.
Hiç izin vermemiş. Kaçmış gelmiş adam.
Dedik ki biz bunu yaşamalıyız ya. Biz bunu görmeliyiz.
Değil mi?
Anlatabildim mi? Buradaki hayat gerçekten doğru mu, yanlış mı, acabası olmasın diye biz buraya kalktık geldik.
Değil mi?
İlk başta New York'a indik. Ve yani.
Derler ki söz var yani yabancıların bir sözü. If you can make it here, you can make it anywhere. Yani New York'ta yapabilirsen, başarabilirsen her yerde yapabilirsin.
<laughs> Abi,
Evet.
Çünkü New York çok zor abi.
abi.
Metrosu karışık.
<chuckles>
Bölüm sonu canavarı New York. Oraya geçmişsiniz,
<laughs>
Evet.
gerisi kolay. Nasıldı? Görüşme nasıldı yani? Size ne sordular? Çünkü bu videoyu inanın o kadar çok sizin gibi çift izleyecek ki, genç arkadaşlar da izleyecek ama çok kişiye yardımcı olacak bir video.
Yani.
Şeyden başlayak abi, turist vizesinden.
Geniş kapsam.
Nasıl geçti yani görüşme?
Bilmediğimiz için yani biz yıllardır sınava girmeyen insanlarız. Yani öğrenciyken girdik. Bu bize sanki bir sınav gibi geldi. Her şeyden önce biz çok iyi hazırlanmak istedik. Ne yaptık bunun için? Bizden belirli bir evrak istemiyorlar. Şu dokümanı, şu dokümanı, şu dokümanı değil. Sadece önemli olan pasaportun ve fotoğrafın. Bildiğim kadarıyla fotoğraf istiyorlar sadece bir tane. Biz birkaç tane aldık ne olur ne olmaz diye. Ve ben rahat şöyle bir klasör eşimle benimle alakalı dokümanlar hazırladık. Bu nedir?
Değil mi?
Sigorta çıktıları.
Sigorta dökümleri, daha sonra banka hesap dökümleri,
<chuckles> Tapular,
İş yeri,
iş yeri, tapular, arabaların
araç ruhsatları.
biletler.
ruhsatları, ne olur ne olmaz diye. Çünkü pandemiden dolayı da alıp almayacağını bilmiyorsun ya. Sağlamcı olalım diye biz bilet falan almadık. Yani önceden bir rezervasyon yapmadık.
Aynen.
Heyecandan sabah 6'da orada olduk.
Düzeltiyorum.
O vize heyecanı çok farklı.
9.45'te aynen.
Gergin bir de ortam abi.
Herkes birbirine soruyor. Ne sordular, ne yaptılar, nasıl oldu, nasıl etti.
Değil mi?
Bayağı da bir kalabalıktı.
Çok değişik bir ortam, duygusal bir ortam.
Çok değişik bir ortamdı, duygusal bir ortamdı.
Çok ağlayan insanlar var.
Yani çünkü 6 aylık bir...
Kamera yasak olmasa git oraya çek.
Aynen.
Evet.
Bizim emeğimiz 6 aydı. Umutlarını bağladın, yaptın, yapacağını, ettin, etmeyeceğin. Belirsizliği belirleyebilmek çok güzel bir şey. Çünkü 6 ay bekliyorsun. Ne olacak abi? Yani gideceğim mi, gitmeyeceğim mi? Yapacağım mı, yapmayacağım mı? Tamamen bununla alakalı bir bazı sıkıntıların oluyordu. Ama çok şükür bizim vize tarihimiz geldi. Gittik. Bir saatimize girdik. Birkaç kere arandık orada. İçeri girdiğimizde arandık.
Ciddi bir arama var.
Evet.
Yani bayağı bir o konuda arkadaşlar gerçekten işini iyi yapıyorlar. Helal olsun diyorum. Vize görüşmesini tamamen İngilizce veya Türkçe yapabilmek size bağlı. Oradaki arkadaşların hepsi Türkçe biliyorlar. Bizim burada nasıl İngilizce konuşuyorsak lehçe farkı da olsa da aynen onlar da orada
Onlar da orada yaşıyor yani.
Biraz aksanları var.
yaşıyor.
Çok tatlı bir aksanları
He.
Ya, aynen ben şöyle dediler.
var tabii hepsinin. Ha.
Amerika'ya nereye gidiyorsun? Ya bunun gibi bu şekilde konuşuyorlar. Gerçekten adamlar yardımcı olmak istiyor. Yani öyle gözünüz korkmasın arkadaşlar.
Kaç dakika sürdü abi?
3 dakika sürmedi. Konuşmamız, görüşmemiz
Konuşmamız 3 dakika sürmedi ama direktmen gittiğimizde ilk başta bir parmak izini alıyorlar. Daha sonra pasaportumuza bakıyorlar.
kontrolde.
Pasaportumuza gittikten sonra esas olay geliyor. Senin hakkında karar verecek memura gidiyorsun. Hemen yan yana zaten. Bize çok fazla bir şey sormadı. Zannediyorum ki inceleyecek veya şey yapacak, diyecek, Şöyle yapacak, böyle yapacak diye.
Hiçbir şey yapmadı.
Hiç öyle bir şey yok.
Hiçbir şey yapmadı. Ben onu orada anladım. Meğerse adamlar zaten senin hakkında her şeyi biliyor. Yani orada 15-20 saniyelik bir durum var. Adam zaten bilgisayarı açıyor. Senin hakkında bankadaki hesabındaki para çok önemli. 3 günlük 5 günlük yapmayın arkadaşlar. Ama orada gözüksün işte şey yapsın değil. Eğer tutabiliyorsa minimumda bir ay öncesinden bir para koymanız lazım.
Uzun vadede bakıyor. Bir ay bile kısa.
Tutar olarak fazla bir şey söyleyemeyeceğim. Benim ne kadar koyduğumu da söyleyemeyeceğim ama minimum bir 10.000 dolar civarında bir paranızın olması lazım.
Hı. Değil mi? Yani bir turiste yetecek kadar para göstereceksin.
Aynen. Turist olarak gelip burada kalabilirsiniz ama yasal burada çok daha güvenilir, çok daha iyi. Bir polis gördüğünüzde korkmuyorsunuz abi.
Değil mi?
Yani anlatabildim ama yasal olmayan arkadaşlar korkuyordur diye tahmin ediyorum.
Tabii yani sıkıntı yaşayanlar var.
Koşuyordur, kaçıyordur. Biz yeniyiz burada ama.
Siz o profili vermişsiniz abi vize şeyine yani.
Aynen onu
Çünkü siz turist için geliyorsunuz.
Orada parantez açayım.
yani
Orada şöyle bir parantez açayım. Neden öyle bir profil sergiledik? Çünkü bizim 3 çocuğumuz zaten Türkiye'de kalacaktı.
He.
Orada bir artı bir puan var.
biz onu planladık yani.
Direkt orada puan gelmiş.
Diyor ki konsolosluk diyor ki çift olarak orada turist olarak gezecekler. Çocuklar burada orada kalma durumları yok. Konsolosluğun en çok dikkat ettiği kısım burada. Gelen bu turist arkadaşlar yasal olmayan yolda orada kalır mı?
Değil mi? Çok
Hep bu soru işareti.
Yani.
güzel bir konuya değindin abla.
Bu çok önemli. Yani o açıdan baktıkları için o sorulara cevap bulduğunuz anda kendinizce ve o güveni verdiğiniz takdirde 3 dakika sürmüyor görüşmeniz.
Değil mi?
Ne giydiğiniz, inanın birkaç gün önce de ne giyeceğimi, nasıl saç yapacağımı, nasıl, ya hiç yüzünüze bakmıyorlar. Öyle söyleyeyim.
Aynen.
Değil mi?
Sürekli bir ekrana bakıyor ve orada şöyle ben bir odaya alınacağız, seninle sohbet eder gibi edecekler sanıyordum. Öyle değil. Aynı bir vezne gibi alıyor sıradan, sizi yönlendiriyor ve sadece şunu sordu. İlk sorusu şuydu. Neden Amerika'ya gitmek istiyorsun? Ne amaçla gidiyorsunuz? Orada bir tanıdık mı var?
Turist olarak veya herhangi Amerika'da bir tanıdığınız falan vesaire var mı diye sordu.
Hı hı. Ne dediniz ona, var mı?
Biz yok, biz sadece turistik amaçlı gidiyoruz dedik.
Cidden de yoktu.
Hı.
Hakikaten de yoktu.
Beni saymıyor musunuz abi?
Yok, estağfurullah.
Yok, o değil de biz gerçekten ona daha sonra değineceğim ama sana ayrıyeten çok çok teşekkür
<laughs>
Yok estağfurullah.
edeceğim. Onu söyleyeyim.
Yani burada seninle ne karşılaşacağımızı bilmediğimiz için
Bilmiyorduk. Yani senin bu kadar açıkçası sıcakkanlı olduğunu, bu kadar misafirperver olduğunu, sen ne çekiyorsan o olduğunu biz burada gördük.
Hı hı. Sağ ol abi.
Yani
Şımartmayın beni.
estağfurullah.
yok, hak edene hakkını vermen lazım.
<laughs> Kahve.
Tanıdığının olması orada dezavantaj olabilir.
Yani.
Değil mi?
Neden? Çünkü diyor ki oradaki
Kalır o adam.
Aynen.
konsolosluktaki o memur şuna bakıyor. Annem babası var ya da arkadaşı var, kardeşi var. Bu orada kalabilir. Ona yol gösteren biri var. Bu turistik bir amaç değil. Bizim burada kimsemizin olmaması bizim için bir avantaj olduğunu düşünüyorum. Bu arada vizeyi verdikten sonra şu yüzden dolayı size vize verdik gibi bir açıklama yok.
Bir de
Ya onay okey ya da
yani.
Değil mi?
Ya o çok önemliydi.
üzgünüm.
Önemli olan şeylerden biri de yurt dışına daha önce çıkmış olmanız.
He, sizde var değil mi?
Biz de 2016 yılında Umre'ye gittik.
Pasaport dolu.
Yani Umre bize bu kadar yarayacağını düşünmemiştik.
Hı hı. Allah kabul etsin.
Yani daha sonradan bize bu kadar katkı sağlayacağını düşünmedik.
Evet. Çok kapı açacağını düşünmedim.
Biz için her şey çok şey yapmadık.
Hem bu dünyada hem öbür dünyada <laughs> faydası olmuş.
Evet, evet, evet.
<laughs> Aynen öyle. İnsanların kafasına şöyle şey yapmasın. Bu bize sadece artı oldu. Yani sizin dışarı çıkmamanız size eksi olacak anlamına gelmiyor.
Artı oldu.
Oradaki mantalite sadece şu arkadaşlar. Yani ben onu söyleyeyim. Sizin buraya dönüp dönmeme ihtimaliniz. Pasaportunu sana verdiği an anlıyorsun ki red.
Evet.
Aynen. Geri gelirse.
Ama sana sadece şöyle küçük bir A4'le aynen Yani bugün vermedi mi olay bitiyor.
Al, verme. Pasaport Demiyorum bugün. Sizin olsun.
Sizin olsun diyor.
Vallahi tekrardan hayırlı olsun abi.
Teşekkür ederim.
Gençlerin de değerlendirilme süreci farklı yani. Benim arkadaşım girdi.
Yani aynen öyle.
O da dedi ki yani ben Amerika'yı gezmek istiyorum. Ona da demiş ki görevli, Avrupa'yı mı gezsen? Avrupa'yı gezmemişsin.
Evet.
Bir git bakalım dedi. Avrupa'yı gez gel sonra konuşuruz demiş. Direkt tüyo vermiş.
Ama red. Ama red.
Reddetmiş.
Yani.
Avrupa'ya gitti geldi. Ondan sonra girdi. Aldı çocuk. Şu anda Chicago'da kafesi var.
Ya bak işte.
Evet, evet. O yüzden söylüyorum. Önceki seyahatler bu konuda çok önemli.
Yani aynen öyle.
Turisti anlattık.
Hallettik.
Anlat.
Çok güzel anlattığımızı düşünüyorum.
Evet.
Ya inşallah herkese yararlı olur.
Yani ben bile sıfırdan olsam şu anda gider sizin bu bilgiden gider alırım.
Yine de sorular
Ya.
İnşallah faydası olmuştur. Tabii.
olursa yine yardımcı oluruz yani.
Yani yardımcı olmaya çalışırız elimizde.
Yazabilirler. Daha konularımız bitmedi. Asıl geldin ama
Can alıcı şey, biz burada ne yapacağız? Nasıl oldu?
E vizesi, E2
Evet.
E2 vizesi çok.
vizesi, iş vizesi.
Aynen öyle.
Ondan sonra tırcılığa biz seni nasıl tırcı yapacağız?
Onlar birçok
Evet, o çok önemli.
abi işte onlar çok önemli.
Bu da benim hayalim yani. Ben bunu bir yıl sonra da biz bunun videosunu yapacağız yani.
Ya aynen ben
Sen tırdasın, ablam yanda, yemek yaparsın, bir çıkar geliriz Florida'ya, yapacağız.
ve evimizde aynen yani. Vay.
Ne kadara kiraladın abi?
Ben bunu aslında 650 dolara 10 günlüğüne kiraladım.
Hı hı.
Ama bilmediğimiz yerdeyiz. Ne olur ne yapmaz diye full kasko yaptırdım.
Hı.
1000 dolar civarında ödedim. Yani 350 dolar da direktmen full kaskoya verdim.
İyi yapmışsın abi. Ne olur ne olmaz bilemez.
İnanamadım ya. 40 dolara yaklaşık 400 mile 600 kilometre falan yapıyor. Yani birim olarak düşünürsek 40 liraya 600 kilometre geldik.
Hı hı.
Şu an Türkiye'de benzinin 14 lira olduğu yerde şu an bana bedava gibi geliyor.
Değil mi? Hoş geldiniz. Bura bizim ofis. Sevil abi, Mustafa abi, Sabir abi. Üçünün şirketi bura. Truck Trailer Pro parça işi.
Parça iş.
Yani bunların hepsini satıyorlar. Oo, merhaba abi.
Sağ ol.
Abi merhabalar. Merhaba, nasılsın?
Merhaba, hoş geldiniz. Sevil.
Evet, memnun oldum abi.
Duygu var.
Tanıyoruz abi zaten seni.
Ha, iyi misiniz?
Sağ olasın.
Hoş geldiniz.
İyiyiz abi, sağ olasın. Sağ olasın. Hoş bulduk.
Geçin can içeriye.
Tamam abi, geliyoruz.
Bir dakika, sen yola vurup.
Ben de buralar tanıtımı yapayım abi. Buradaki şeyler hepsi anlık satmak için. Burada abi devamı. Yani bundan 7-8 tane böyle şeyden çıkar. Konteynerlardan çıkar. Ama gidiyor. Peynir ekmek gibi gidiyor.
Sürekli, sürekli, sürekli satış var.
Satıyoruz. Bu bizim Truck Trailer Pro. CDL School'da gene aynı isim. Çünkü bunun bir tanınmışlığı var.
Hı.
Truck Trailer Pro, CDL School.
Diğer
Bir de Sam Lines var. O da Sevil abinin şeyi.
Sevil abinin ayrıyeten tır şirketi değil mi?
Aynen. Onun da Sevil abi ortak, Aziz abi var, bir de Macit var.
Hı hı.
Macit de milli güreşçi. <laughs> Nasıl enteresan bilgi verdi. Burada tartım benim psikolojimi bozan tartı abi, kantar. Bura bizim ofis. Bu bayrağı ben hediye ettim. Her şey için teşekkür ettim. Hediyem olsun abi, tırda taşıdığım Türk bayrağı.
O bugüne kadar aldığım en büyük hediye. Ben bunu reis buraya asacağım reis.
Sevil abi senin yani senin resmini koyacağım.
Burası Sevil abinin şeyi. Bu fotoğraf abi çok tarihi bir fotoğraf. Çoğu bunların şimdi şey, kendi şirketi var.
Kendi şirketleri var.
Çok eski bir fotoğraf, çok güzel fotoğraf.
Buranın önceden
Burası bizim fotoğraf odası. <laughs> Çok şey gibi, vesikalık çekiliyor ya. Yeni yapıyor da şeyler için, ürünler için mesela daha profesyonel olsun diye.
ürünler için değil mi? He.
Okulun girişi olacak burası, yan taraf. Ondan sonra mutfağımız var burada. Sınıflarımız olacak. Dispatch ofisimiz. Macit var diğer patron.
Evet.
Yüklere bakıyorlar. 4 ekran abi şeydir. Olmazsa olmazdır. Bir ekrandan bak, şoförlere bakar. Bir ekrandan maile, yüke bakar. Bir ekrandan da benim videoları izliyorlar. <laughs> Nasıl sınıfımız?
Nerede?
Sınıf çok güzel.
Belli bir eğitimi, tırın parçaları vesaire slide gösterisiyle sınıfta eğitim olmak zorunda. O kısmını burada yapacağız.
Burası teori kısmı.
Teori kısmı dışarıda.
Pratik dışarıda tırda.
Zaten yardımız çok büyük bizim. Bir kısmını boşaltacağız, yarısını. Kapasite artınca da full'e geçecek.
Biz buraya yerleşmeye geldik abi işin açığı. E2 vize, yatırımcı vizesiyle beraber şey yapacağız.
He.
Bir bakacağız. Florida tarafına falan yerleşmeye istiyoruz.
Florida da güzel yerler ha.
Florida'da aynen. Yani geldiğinde ettiğinde belki kısmet abi, dünya küçük.
Öyle.
Biz sizi videolarda falan izliyorduk. Şu an karşımdasın abi. Aramızda bilmiyorum kaç kilometre de 10.000 kilometre mi vardı önceden, neydi?
Var.
Var.
Geçen aya kadar sana sadece ekranlardan izliyorduk Can'ın sayesinde. Ama şu an kanlı canlı karşımdasın abi.
Hoş geldiniz kardeşim.
Ben tanıştığımda çok memnun oldum.
Yardımıza geldik. Nasıl buldun yardı?
Vallahi gerçekten güzel. Aynı göründüğü gibi. 10 numara bir sürü tır var.
Videolardan daha yakışıklı değil mi yard?
Sanki aynen. <laughs> Sanki rüyada gibiyim ya.
Aynen.
Vallahi bilmiyorum yani buraya da gelmek kısmet olur muymuş? Olurmuş. Bir kez daha dünyanın küçük olduğunu anladık.
Aynen. Babam da bir kere öyle dedi, çok duygulandırdı abi. Ben onu şeye götürdüm. Dünyanın en büyük tır istasyonuna.
He.
Onun videosunu çok beğenmiş. En sevdiğim videoydu orada dedi. İşte sondu bir de, son videomuzdu.
He.
Dedi nasip oldu falan.
Vallahi.
Bilemiyorsun, dünya küçük abi.
Aynen öyle ya. İnsanoğlu işte dediğim gibi.
Aynen.
Ağaç ağaç değiliz abi. Kök saldığımız yerde kalmak zorunda değiliz.
Ha, bu laf çok hoşuma gitti. Ağaç değiliz, kök saldığımız yerde durmak zorunda değiliz.
Aynen.
Şimdi abi E-vizesinden bahseder misin? Ben istersen soruyorum sana. Soru soru gidelim.
Sor abi, ben cevaplayayım.
Avukat şart mı?
Avukat şart. Biz bunu anladık. Hatta Türkiye'den gelmeden şart. Birçok konuda senin düşünemediğin şeyleri direkt sana anlatabiliyor. Tabii ki avukatın iyi olması lazım. Paradan kaçmamak lazım abi. Avukatımız iyi. Şu ana kadar memnunuz. E2 vizesinde şöyle bir handikap var. Hemen istediğin gibi E2 vizesine başvuramıyorsun. Burada kilit noktalardan biri iş yerini açman, resmi olarak kayıtlarını yaptırman, işletmen lazım ve sonrasında 3 ay geçmesi lazım. Amerikan hükümetiyle alakalı bir durummuş. Yani seni kabul etme, etmeme gibi durumları var ama büyük oranda karlılık olduğu zaman, sen onları tatmin ettiğin zaman onlar sana veriyor. Burada en güzel şartlardan biri de benim uygulayacağım taktiği söylüyorum.
Hı hı.
E2 vizesinde siz çalışamıyorsunuz. Patron olan kişi çalışamıyor. Sadece yönetebiliyor. Bunun için de ben eşimin adına şirket açıyorum.
Patron sensin o zaman abla.
Patron hanım her zamanki gibi, evde olduğu gibi artık şirkette de öyle olacak. Ki bunu yapmamın sebebi benim de çalışma iznimin olması.
Sana da çalışma izni geliyor o zaman.
Yani çalışma izni geliyor, çocuklarımın okuma hakkı geliyor.
Karı koca, çocuklara da faydası oluyor.
Yani tabii ki çocuklara falan vesaire de var.
E-vizesi süpermiş o zaman.
Süper abi, yani eğer green card'ınız yoksa burada yapabileceğiniz en güzel şeylerden biri bu. Bunu Türkiye'den de başvurabiliyorsunuz, Amerika'dan da başvurabiliyorsunuz. Biz bunun da kararını vermeye geldik.
Hı hı.
Aklımızdaki olay Amerika'dan başvurabilmek. Çünkü pandemi dolayısıyla bayağı bir sıkıntı yapıyor. Türkiye bayağı bir geç randevu verme olasılığı var. Orada yüz yüze görüşme istiyor, İngilizce istiyor ama burada direkt evraklarla avukat çözebileceğini söyledi avukatımız.
En önemlisi.
Şimdi turistle geldiniz abi. Ondan sonra e-vizesi.
Aynen. İş yerimizi açıyoruz, açılışını yapıyoruz. Daha sonra bütün faaliyetlerini falan vesaire yapıyoruz. Resmen kayıt oluyoruz. Artık normal hesabımız falan vesaire oluyor. Burada çalışan bir şirket oluyoruz. Şirket olduktan sonra 3 ay için, 3 ay sonra 90 Gün sonra burada oturum izni için E2 vizesine başlıyoruz.
Ne baş?
Yani turist vizesinden statü değiştiriyoruz.
Hı hı.
E2 yatırımcı vizesine geliyor. Yani senin burada şirketin var.
Hı hı.
Burada kalabilme zorundalığın olduğu için, hani eşimin şirketi yönetebilmesi için, burada kalması için sana her 2 yılda bir Amerika'da oturum veriyorlar.
Statü değişikliği yapıyorsunuz.
Statü değiştiriyoruz. Bizim geldikten sonraki süreçlerde artık tırı ben kendim kullanabileceğim. Tabii ki kullanmak için de CDL-A ehliyeti almam lazım. Orada okulumuz hazır burada.
Okulumuz burada.
İnşallah iyi bir öğrenci oluruz.
O kadar şey geçtikten sonra zorları başarmışsın. Yani ehliyet çok kolay alırsın.
Allah izin verirse 6 ay sonra da kendi tırımızın başına geçebiliriz diye hedefliyoruz.
Asıl senin hedefte o var değil mi?
Sonra. Aynen, yani kendi şirketimizi kuracağız. Kendi tırımızla iş yapmaya çalışacağız. Belki birkaç kişiye de ekmek kapısı olabiliriz diye düşünüyoruz.
Değil mi? O da önemli abi.
Yani aynen.
Şimdi sade kendimi kurtardım. Birçok kişiye de yardımcı olmak lazım.
Aynen öyle abi. Zor olanı başarmak daha güzel bir şey. Kolay olan zaten işimiz yok. Bilmiyorum, bakalım, Allah hayırlısını versin. Hiçbir şey imkansız değil ya. Yeter ki insan kafaya koysun. Harekete geçsin.
O kadar geldin, şey yaptın, sana ufak bir sürprizim var. En azından bir gir, bir bak, ayağın alışsın, elin alışsın. Ablam buyur sen de.
Hadi Allah bismillah.
Gel abi, bismillah. Nasıl abi? Duygu ve düşüncelerini alayım.
Abi hakikaten çok güzel ya. Vallahi.
Değil mi? Yakıştı ama sana çok yakıştı. Ne diyorsun abla, yakıştı değil mi?
Yakıştı mı?
Bence süper oldu.
<laughs>
Vallahi belki de sizi böyle şeyde görürüz yollarda.
Belki de belli mi olur ya? Baksana süper ya.
Çift olarak.
Vallahi çok güzel ya.
Nasıl abi arka? Baksana çok büyük. Türkiye'deki gibi değil.
Aynen öyle.
Çok büyük. Üstünde yatağı var.
Abi burada yaşanır ya. Yani bekar bir adam şey yaptığı zaman yaşanır ya.
Yaşanır.
Karavan gibi.
Aynen. Karavan gibi. Bizim ekmek teknesi bu. Güzel değil mi?
Aynı hayal ettiğim gibi. Hatta daha iyisi.
Hı.
Türkiye'de de birkaç kere arkadaşların sayesinde kullandım ama bu bir başka gibi ya. Kaç model bu?
Değil mi? Bu 2021'dir. Yani yeni bizim tırlar 2021.
2021.
Ama basic modeli. Mesela öbürlerinde şuralar da dolu.
Ha? Evet.
Ama gerek yok yani şoför olarak. Ben burada tabletimi koyuyorum.
Ne? Süper ya.
Film, dizi, Can Harmanşah diye bir YouTuber var, onu izliyorum.
Görüş aç. Ha. <laughs> Evet.
<laughs> Frene bas abi. Babam gibi geri kaçırma. Babam bir kaçırdı geri. Vay be. Biz de takalım. Bas bas bas, frene bas baba. Baba frene bas. Frene bas. <laughs> Öğren aman diyeyim. Aman diyeyim kuzum. Ondan sonra abi vur.
Bismillah.
En zevkli anı bu abi bunun.
Vay. Hadi bakalım diyorsun ya.
Dorse de boş mu? Dorse zaten çekili. Şimdi abi ayağın frende kalsın. Oradan D'ye al. Her şey tamam abi. D'de. Bırak abi, düz git.
Dede.
Aynalara bak. Sağda bir şey yok. Solda bir şey yok. Biraz ilerle yavaş yavaş.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yavaş.
Ha, kendi kendine gitsin yavaş yavaş.
Yavaş.
En azından 3 metre gittik abi. Yard boş olsa seni gezdirirdim de.
Evet.
Nasıl?
10 numara ya.
He.
Hakikaten ilk deneyimim.
Çocukluk hayali.
Dönmeyeyim herhalde, değil mi? Geri mi gideyim?
Yok, buradan dönmez. Geri gidek.
Dönmez zaten.
Koy abi. Şimdi şuna bastır. Ona basılı dururken bunu çek. Çok güzel bir hareket.
Çok zevkli değil mi?
Çok güzel.
Şunda neye al abi? Ben de özledim. Ben bir tur atayım mı tırla?
Vallahi sen at gel.
Gel abi, yer değişik. Kusura bakma, az oldu, öz oldu.
Yok ya, süper oldu.
Yard dolu bir de şans eseri ben bugün pazar. Yardta dedim istediğimiz gibi takılırız. Gelmeyen kalmadı abi. Ben bir tur atayım, özledim. Bizde sadece YouTuber'lara yok abi. Kim misafirimiz kimse şey yapıyoruz.
Tır sürdürmek sadece YouTuber'lara değil. Abi çok güzel.
Nasıl abi gidişi? En büyük kural geniş almak abi.
Geniş alacağız.
Tekerler için de iyi.
Aynen. Biz bundan gezeriz.
İşte ben geri geri park edemem herhalde.
Şimdi geri geri bir park yapacağız. Bak abi, açıyı aldım. Bir süre sonra topluyorsun abi.
Ben yapamam.
Yani bir süre sonra elin alışıyor, ayağın alışıyor.
Alışıyor. Yok şey, gaza bile alışamadım ben ilk başta ama şey yani.
Atıyor böyle. Gene güzel bir park yaptık. Tekten girince abi mutlu olursun.
Aynen öyle.
2-3 kere girdin mi bir saat ya niye böyle oldu diyebilirsin.
Alışıyoruz.
İnşallah bir gün çekirge olarak gelirsin.
Vallahi inşallah.
Başkalarına usta olursun. Abla seni de tekrardan beklerim.
İnşallah kardeşim. Çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Vallahi misafirperverliğiniz için.
Görüşürüz. Mustafa abiye selamlar. Ablacığım
Çok teşekkür ederim.
Aynen.
çok memnun oldum.
Her şey için sağ ol.
Sağ olasın kardeşim benim.
Tam veda ettik. Sevil abi geldi.
Vallahi.
Karnınız aç mı dedi. Ben de ağanın eli tutulmaz dedim. Şimdi yemek yiyeceğiz. Ondan sonra tekrar veda <laughs> ederiz abi. <laughs> 4 kere artık.
Ya bırakmıyorsunuz var ya.
He, bırakmıyoruz abi.
Çok teşekkür ederim.
Ne olacağını bilemezsin videoda.
Aynen öyle. Abi çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
Teşekkür ederim kardeşim.
Allah razı olsun. Bizi çok güzel ağırladınız. Gerçekten her şey göründüğü gibiymiş. Allah razı olsun abi.
Teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Çok memnun oldum abi.
Ben de memnunum.
Aynen.
Selam söyleyin.
Teşekkür ederiz abi.
Teşekkür ederim. Her şey için teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Yine vedalar.
Yani görüşürüz. Kendine çok iyi bak.
Görüşürüz abi.
Allah'a emanet ol.
Çok memnun oldum.
Hadi sağ olasın.
Görüşmek üzere paşam.
Ablacığım çok
Hadi.
Kendine iyi bak.
teşekkür ederim.
Görüşürüz abi gerçekten.
Kendinize iyi bakın.
Hadi Allah'a emanet.
İlk değil son da değil.
İnşallah.
İnşallah hep beraber hayalleri gerçekleştireceğiz.
İnşallah kardeşim. Sağ olasın.
Herkes tırcı olacak.